Üstüne millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.
Kalkmış diyorlar ki bu seçim, biraz önce İçişleri Bakanı Osmanlı ile Selçuklu'nun seçimi. Ah de git Allah aşkına. Buradaki insanın seçimi geleceğine karar verecek. Bu düzen devam mı etsin yoksa yeni birileri gelsin mi? Bunun seçimi nereden çıkarıyorsunuz bunları Allah aşkına? Kalkıp bize ahlak dersi vermeye kalkıyorlar. Demin Manisa'da da söyledim. Gençler okumuştur. Okşanlar, Kerimcanlar gırla gidiyor, gırla. Türkiye'de neler oluyor neler ve bu adamlar bize ahlak dersi vermeye kalkıyor. Dolayısıyla artık bu hükümet kendini tüketmiştir.
Gaffar Okan'ın hemşerileri nasılsınız? Şimdi buraya gelirken Recep Bey'in bir beyanatını okudum. Çok da üzüldüm. Hepimize bir şey söylüyor. Yok, dertleşiyoruz şimdi. Hepimize bir şey söylüyor. Bana da diyor ki gezmediği siyasi parti kalmadı, her kapıya gitti. Bak onu yapmıyoruz. Bu arkadaşın şuur altında bir tuhaflık var. Çünkü bakın, siyasi partileri gezdi dersin başka bir şey. Gezmediği kapı dediğiniz zaman bir kadına, siyasetçi de olsa, sıradan bir yani üniversite hocası da olsa, ismini cismini geçmişimde olduğu gibi veya bir ev kadını da olsa, kapı kapı gezdi dediğiniz zaman başka başka düşünceler ortaya çıkabilir. Koskoca Cumhurbaşkanı devri iktidarında hiçbirimize, biz kadınlara, hepinize söylenmedik söz bırakmadı. Dolayısıyla sürtük dedi, çürük dedi, düşük dedi ve bir erkek siyasetçiye bunu asla diyemedi. Erkeklere bunu asla diyemedi ama döndü baba döndü, Kadın siyasetçiye, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e devri iktidarında söylenmedik söz kalmadı. Sebebi Sayın Cumhurbaşkanı diyecektim demeyeyim. Sebebi Recep Bey'dir, Recep Bey. Çünkü onun şuurunun altından çıkan sözleri önüne gelen başka başka götürdü. Peki, eğer oradan kastettiğin muhterem parti ise ben Doğru Yol Partisi'nden ayrıldım. AK Parti'nin kurucuları arasına beyefendinin evime gelerek abimi ikna etmek için 50 bin tane dil dökerek yaptığı teklif üzerine peki dedim. Ama bir ay sonra eyvallah dedim. Niye biliyor musunuz? Türklüğü oylamaya kalkıştılar da onun için. Açtırma kötüyü, kutuyu söyletme kötüyü Recep Bey. Hatırladın mı? Hatırladın mı? Ben niye ayrıldım? Google'a girin, bu beyanatımı göreceksiniz gençler. Beyefendiler Türk sözünün programda, tüzükte ne kadar geçmesini, geçip geçmemesini oylamaya sundular da ondan ayrıldım. Ya bugün bana milliyetçilik taslıyor. Hadi oradan be çakma milliyetçi. Hadi oradan be, hadi oradan be. Şimdi çok enteresan bir durum. 50 yıllık bir hafızam var. Hayatımda bu kadar pis bir dilin, bu kadar çirkinliğin, bu kadar iftiranın, bu kadar hakaretin, bu kadar tehdidin hem de en tepedekiler tarafından ortaya konulduğu bir böyle artık fosettir. Yani tuvalet şeyi gibi akan pislikle karşı karşıyayız. Böyle bir seçim olmadı. Ya şimdi ama ya bir jeliboncu arkadaş var Ankara'da. Jeliboncu. Okşan'da mı var? He. Şimdi bu jeliboncu arkadaş Anka Park diye bir park yapmış. Çocuklar, gençler, bu <laughs> o dinozor takıntısı nedir acaba? Gariban dinozorlar buralarını yolmuşlar. Burayı yolmuşlar. Her tarafını yolmuşlar. 3 kişiye ne para verilmiş biliyor musunuz? Tam 16 milyar lira. 4,5 milyar lira çiftçiye kazandıran Mansur Yavaş, Ankara çiftçisine 16 milyar lirayı 3 tane adamın cebine, oradan da muhtemelen başka bir cepelleziye gitmiş bir Anka Park. İşte aradaki fark. Ben Muhteremler tarafından çok ilginç. Bir taraftan Sakarya'nın orta yerinde ben PKK'lıyım. Ama Van, Diyarbakır, Muş gibi yerlerde de faili meçhulcüyüm. Ya ulan manyak mısınız siz? Hem faili meçhulcü hem PKK'lı nasıl olunur ya? İkisi bir arada. Söyleyenler aynı adamlar, biliyor musunuz? Aynı şahıslar. Orada onu söylüyor, burada onu söylüyor. Ama ben bu arkadaşları ciddiyete davet ediyorum. Sayın Recep Bey, sen bu seçimi kaybetmemek için ne gerekiyorsa, ne kadar yanlışlık varsa yapıyorsun. Sağ elinde senin Hizbullah var. Gaffar Okkan'ın katillerine el sıkıştın. Fatih, bakın bir elinde Hizbullah, sağ kolunda, sağ elinde Hizbullah var. Gaffar Okkan'ın beraber çalışmaktan şeref duyduğum arkadaşımın katilleriyle el sıkıştın. Meral Akşener'e dediğin lafları elbette onların da hesapları gelecek günün birinde. Bu elinde kim var? Bu elinde PKK var. Kanlı terör örgütü PKK var bu elinde, sol elinde. İkisiyle de el sıkıştın. Apo'yla görüşüyorsunuz. Apo'ya yalvarıyorsunuz. Apo'yla neredeyse akraba olmuşsunuz. Bizim Mehmet diyorsun kardeşine. Ve Kandil'le 50 bin tane dümen var aranızda. Buradan ilan ediyorum. Hadi çıksın aynısını söylesin. Biz iktidar olduğumuzda Kandil'i dümdüz edeceğiz, dümdüz. Ve o şerefli Türk polislerine beni korutturuyorsunuz. Aynı zamanda bana PKK'lı diyorsunuz. Ciddiyetsiz herifler. Gereğini yapsanıza.
Adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na selam olsun. Yolumuz açık olsun. Hayırlı ve uğurlu olsun.